Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlere AdistraNetwork'ü tanıtacağım. Arkadaşlar AdistraNetwork bir on altı nokta beş sürümünden bir yirmiye kadar girebileceğiniz bir sunucudur. Ve arkadaşlar bu sunucuda para ödüllü yarışmalar falan yapılıyor. İstop'ta mesela birinci olana bin beş yüz T L, ikinci olana bin T L, üçüncü olana beş yüz T L veriliyor. Toplamda üç bin T L gerçek ödüllü yarışmalar falan oluyor eğer İstop'a girerseniz. Arkadaşlar girdiğinizde nasıl para kasabilirsiniz mesela? Arkadaşlar marketten mesela tarım ürünlerini satabilirsiniz. Tarım ürünleri olarak da satabilirsiniz. Kabak, karpuz, kakao falan böyle şeyleri satabilirsiniz. Ondan sonra sunucuda arkadaşlar taba bastığımızda teslim, teslimat görüyorsunuz zaten. Bu teslimattan altın falan ta-, takaslayabilirsiniz. Altın falan burada görüyorsunuz. Tarım kategorisi falan var. Burada arkadaşlar mesela birinci olanlar falan şurada bir yerde tabloda gözüküyordu. Nerede bakalım? Aynen burada. Arkadaşlar şimdi teslimatta birinci olana neler veriliyor, ikinci olana neler veriliyor ve üçüncü olana neler veriliyor onları göstereceğim sizlere. Öncelikle teslimat yazıyorsunuz. Burada madene girelim. Burada arkadaşlar, e, denizin kalbi şeklinde gözüküyor ödüllendirilme diye. Birinciye elli stek kredisi artı bir golem doğurucu veriliyor. İkinciye otuz beş stek kredisi artı bir zombi piglin doğurucu. Üçüncüye de yirmi beş stek kredisi bir örümcek doğurucu veriliyor. Dördüncüye de arkadaşlar on stek kredisi veriliyor. Arkadaşlar şimdi bir dakika ben ekranı düzelteyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar sunucuda vote vererek şans kasası anahtarı falan kazanabilirsiniz. Öncelikle kasalardan neler çıkıyor bir de sizlere onları göstereceğim. Ondan sonra warp'ları gezeceğiz. Arkadaşlar burada kasalarımız var. Teker teker sizlere bunları gösterirken aynı zamanda ben açacağım. Ve bu itemler zaten arkadaşlar video sonunda benden geri alınacak bilginize. Arkadaşlar öncelikle başlangıç kasası bulalım. Başlangıç kasasından arkadaşlar bunlar çıkıyor. Şansları da arkadaşlar burada zaten oyuna girdiğinizde bakabilirsiniz çıkma şanslarına. Açtım. Kabak tohumu geldi. Okey. Şimdi şans kasasını açalım arkadaşlar. Burada S P falan çıkabiliyor spawner. Bunu da açalım. Oyun parası geldi arkadaşlar. Noel kasasını bulalım hemen. Buradan bunu da açalım. Açtık. Böyle elmas kazma. Tamam. Burada arkadaşlar edit kasası varmış. Burada varsa var, tamam. Buradan da açıyoruz arkadaşlar.
Netherite kask çıktı. Evet. Şimdi arkadaşlar ne var? Ender kasa. Ender kasaymış lan. Ender kasayı açtık. <laughs> Büyülü altın elma çıktı arkadaşlar. Burada efsanevi kasa varmış. Bayağı da efsanevi. Arkadaşlar dediğim gibi bu itemler zaten video sonunda alınacak. Bunları teker teker açayım mı? Kazan kasası neredeymiş? Rüzgar çabuk bul. <laughs> Nerede?
Kim ben de bilmiyorum ki. Ne nerede?
<laughs> Kazan kasası.
Burada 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 valla burada. Buldum.
Bulduk, tamam. Açı.
Oha.
Ana lan.
O siktir çok iyi lan.
Abo. Bağırma. <laughs> Bağırma, sakin ol. <laughs>
Alınmazsa var ya çok zengin.
Kanka bunlar alınacak bu arada.
Kanka buraya da buraya da dön.
Tamam.
Buraya da dön. Burada
Arkadaşlar burada benim de bilmediğim bir şey var. Kasa parçaları bir yerlerden kasılıyor. Sonra nereden?
taştan kazılıyor. Taş.
Tamam, taş kırdığımızda geliyormuş arkadaşlar. Bu da benim jürimine anlatıyor bilmediğim şeyleri.
Yardımcınım.
Yardımcım. Taş kırdığınızda arkadaşlar bunlar çıkıyor. Ondan sonra başlangıç kasası, Noel kasası, Ender kasası falan alabiliyorsunuz. Şuradaki kasaları da açalım da kanka edit olarak sizin de bağırışını koymazsam.
<laughs>
Neyse. Hızlı hızlı açalım şöyle.
Oğlum bu ne lan böyle kaç tane çıktı? Bir tane daha çıktı.
Zaten bir kasa açıyorsunuz dedi. Tamamdır.
Oha.
Arkadaşlar şimdi warp'ları gezmeye gidelim. Ben her warp'a ışınlandığımda videoyu tekrardan başlatacağım.
Bence kanka
Arkadaşlar yardımcım burayı da göster dedi. Arkadaşlar burada inek kesip açlığınızı falan doldurabiliyorsunuz. Tabii kesebilirsek. Kolsuzluğumuz tuttu. Yani ilk başta yemek kaynağı olarak bunları kesebilirsiniz. Warp'ları gezmeye gidelim artık.
ya
Görüşürüz. Arkadaşlar öncelikle warp yazdığımızda ilk kasalar yeri karşılıyor. Kasalardaydık zaten. O yüzden kasaları göstermeyeceğim. Zaten gösterdik. Şimdi arkadaşlar öncelikle Pinyata etkinliğine gidelim. Gittik. Pinyata etkinliğinde arkadaşlar bir tane lama mı ne var? Onu kesiyoruz büyük ihtimalle. Lamadan da <coughs> özel itemler çıkıyor.
Lamadan anlar çıkabiliyor arkadaşlar.
<laughs> Güzel güzel itemler çıkıyor arkadaşlar. Warp Arena var. Warp Arena'da arkadaşlar eşit şartlarda olmasa da V S atabiliyorsunuz. Adamla anlaşırsanız belki eşit şartlarda olur. Ondan sonra arkadaşlar ben de okuyamıyorum.
Ekleme yapayım.
Burası nedir mı?
Arkadaşlar bu arada dikkat ederek oynayın çünkü eşyalarınız düşüyor.
Bir dakika. Arada eşyalarınız düşüyor evet arkadaşlar. Burada Nether bölgesi var. Biz şu anda gitmeyelim. Üstümüzde bayağı bir item var. P V P açık çünkü kesebiliyorlar. Burada ada menüsü var arkadaşlar. Ada oluşturma falan. Ada, adaya git. Ada seviyesi falan. Her şey yazıyor burada ada ile ilgili. Okey. Burada da arkadaşlar takas bölgesi var. Bir gidelim. Burada arkadaşlar bunu cidden göstermeyi unuttum. Burada mesela şöyle yapayım. Daha iyi görmeniz için. Okey. Burada bir tek kaktüs karşılığında mesela iki demir veriyor. Ya da nether yumrusu karşılığında iki demir veriyor. Kakao karşılığında da veriyor. Yani böyle tarım eşyalarını takaslayabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar tarım yeri var. Tarımda da bir dakika lan. Bu yemek. He. Tam yemek yeri. Burası tarım yeri. Tarım eşyaları karşılığında arkadaşlar demir alabiliyorsunuz. Bu biraz yanlış olmuş galiba ama. Yemek burası olacaktı galiba.
Ne oldu?
Kanka burası yemek olması gerekiyor. Tamam, düzeltiriz arkadaşlar onu.
Bug olmuş aynen. Bug
Siz geldiğinizde büyük ihtimalle düzelmiş olabilir. Warp yazalım. Burada arkadaşlar zararlı moblar var. Ölmeyiz inşallah.
olabilir.
<laughs> Burada arkadaşlar zombi falan da oluyor büyük ihtimalle. Bunları kesiyorsunuz X P olarak. Rüzgar yem olarak gitsene ileri. Yem. Git ileri.
Öf ya.
<laughs>
Anlatayım istersen ben senin yerine.
Tamam sen anlat.
Arkadaşlar şimdi burada demirler var. Bu demirleri ilk başta kazarak bakın böyle şeyler çıkıyor. Bu demirleri kazarak demir kasabilirsiniz. Sen uzakta dur. Burada altınlar var arkadaşlar. Madenler çıkıyor burada. İsterseniz direkt buraya gelebilirsiniz ama dikkat edin.
Peki neden bu warp'ın adı zararlı moblar yani?
Ölürsünüz.
Burada yaratıklı olması gerekmiyor mu?
Evet de şu anda dolmuyor. Biraz
Okey, şu anda arkadaşlar düzeltilecek orası.
boş verin. Aynen boş verin.
Slash warp yazalım. Diğer warp'ımıza geçelim arkadaşlar. Burada market varmış. Markette sunucu marketi, oyuncu marketi, çiftçi marketi, uçuş marketi ve milyon marketi falan var. Sunucuda arkadaşlar milyon alabiliyorsunuz para karşılığında. Mesela madenci milyon on beş bin falan filan. Ama başlangıçta bunu almanız yerine çiftçi alırsanız daha iyi olur. Farm yaparsınız. Burada arkadaşlar sıralama yeri var. Sıralama yerinde göstereyim hemen. Otomatik farm yapımı falan burada hepsini gösteriyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada sıralama var mesela. Ada birincisi şu arkadaşımızmış. İki, ikinci ada birincisi buymuş. Üçüncü ada birincisi de buymuş. Diğer warp'lara gidelim. Parkur varmış arkadaşlar. Parkurda parkur şampiyonu düşündüğüm gibi biri ise okey. Arkadaşlar ben bu parkur şampiyonu olup geliyorum hemen. Bir dakika.
Bir golem spawner
Arkadaşlar ben burada parkur sıralaması kazarken benden gelenler falan bu sunucuya gelsin yazsın. Golem S P veriyorlar arkadaşlar, haberiniz olsun ama ilk üç kişiye.
İlk üç kişiye arkadaşlar golem S P verilecektir. Bilginize, görüşürüz. Arkadaşlar parkur birazcık zormuş. Ben aşağı düştüm. <laughs> Devam edelim arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi neyleri göstereceğim, ben bir yardımcıma sorayım. Rüzgar, neleri göstereceğim kanka?
Kanka gösterecek şeyler bitti.
Tamam, göstereceğim şeyler. Bir bakalım arkadaşlar, ben bir gezeyim, varsa size gösteririm. Arkadaşlar yardımcım bir şey buldu.
Ha, jeneratörü göster.
Bağırma lan artık, döveceğim bak. Anahtar takas yeri varmış arkadaşlar. Mesela başlangıç kasası karşılığında burada şans kasası alabiliyormuşuz. Şans kasası karşılığında da Noel kasası falan böyle gidiyor. Spawner kasasına kadar. Ondan sonra arkadaşlar burada maden takas yeri falan var. Maden takas yerinde kömür karşılığında demir böyle böyle gidiyor, görüyorsunuz zaten. Buraya gösterdik, buraya da gösterdik. Arkadaşlar yani sunucumuz bu kadar. Skyblock sunucusu. Zaten çoğu şeyde aynı büyük ihtimalle. Diğer sunuculardan farkı arkadaşlar şu, yani her sunucu yapmaz. Bu sunucu yapar bunu sadece. Yani arkadaşlar yani hangi sunucu bin beş yüz T L şey yapar?
<laughs>
Neyse gelin arkadaşlar, Skyblock falan aranızda çok iyi oynayan varsa bu parayı alabilir. Parayı I B A N'a falan da atabiliyorlar. Sitede kredi olarak da verebiliyorlar. O tercih size kalmış. Yani sizin seçiminiz. Ben burada videoyu kapatayım. Zaten sunucuda daha fazla şey varsa da yetkililerimiz aktif arkadaşlar her zaman. Yani saat gecenin beşinde bile aktif yetkililer var.
Ekleme yapabilir miyim?
Ekleme yap, kapayalım sonra.
Arkadaşlar slash jeneratör yazarsanız burada ada seviyesi, mesela bin ada seviyesine elmas çıkarma oranınız artıyor. beş bin ada seviyenizde daha fazla artıyor.
<laughs>
on iki bin ada seviyesinde yirmi, zümrüt çıkarmanız artıyor. yirmi beş bin ada seviyesinizde hepsi artıyor. Şanslar var arkadaşlar burada.
Arkadaşlar yardımcı bayağı yardımcı oldu. Ben burada videoyu kapayım. Görüşürüz. Hoşçakalın. He bir de tekrardan söyleyeyim. Benden gelenlere golem S P veriyorlar ama ilk üç kişiye görüşürüz.